An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, kıyle ya Resulallah, men ekramun nas. 69. hadisimiz. Ey Allah'ın Resulü, insanların en değerlisi kimdir? Kale etkahum. Allah'tan en çok korkan, Allah'ı en çok seven, Cenab-ı Hakk'ın emirlerine karşı en bağlı olan kişi. İslami hassasiyeti, İslami duyarlılığı en güçlü olan kişi. Fekalu leyse an hâzâ nes'elük. Bunu sormadık dediler. Kale fe Yusufu nebiyyullah İbnü nebiyyillah İbni halilillah. En hayırlı kimseyi sorarsanız babası, dedesi, babasının dedesi peygamber olan Yusuf Aleyhisselam. Yusuf Aleyhisselam'ın babası Yakup. Yakup'un babası İshak, İshak'ın babası İbrahim Aleyhisselam. Böyle bir şahsiyet yok. Yani İbrahim, İshak, Yakup, Yusuf. 4 kişi, dördü de peygamber. Peygamber oğlu, peygamber oğlu, peygamber oğlu, peygamber. Böyle bir şahıs yok. En değerli, yani nesebi, soyu en değerli insansa ben müftü oğluyum diyorsunuz. Bırakın müftü oğlu, peygamber oğlu, peygamber torunu, peygamber torununun oğlu. Böyle bir şahsiyet yok. Kalu leyse an hâzâ nes'eluk. Ya bunu sormadık ya Resulallah. Efendimiz sorulmayanı söylüyor. Neyi sorduklarını biliyor. Ama bu münasebetle farklı bir şeyi söylüyor. Kal an maadinil arabi tes'elun. İnsanların madenlerini soruyorsunuz. Şahsiyetlerini soruyorsunuz. En değerli insan. Evet dediler. Hiyaruhum fil cahiliyeti hiyaruhum fil İslam. Cahiliye döneminde vasıflı olan, İslam döneminde de vasıflı olandır. İzâ fekuhu, izâ fakihu. İslam'ı iyi anladıkları müddetçe. İslam'dan çok uzak bir profesör Müslüman olunca sen şöyle kenara çekil bakalım, sen yeni bir Müslümansın denmez. Onun o birikiminden, ilminden istifade edilir. Yeni Müslüman olunca Halid bin Velid komutan olarak devam etti. Ebu Süfyan Müslüman oldu. Ebu Süfyan Müslüman oldu ve vali olarak tayin oldu.
Yine Kabe-i Muazzama'nın bekçisi, hizmetçisi, Kabe perdedarı Osman bin Maz'un Müslüman olunca, Müslüman olmadan Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Kabe görevine devam et dedi. O da Müslüman oldu. Aynı göreve devam etti. Demek ki vasıflı insanlar, hayırlı insanlar, İslam'dan önce bir takım özellikleri olan kimseler Müslüman olduklarında yine hayırlı kimselerdir. Dolayısıyla bu açıdan bakılması lazım.